Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 tane Disney Infinity açacağız. Hadi başlayalım. Evet, Marvel'dan Groot, Mickey ve Malefic karakterlerimiz var. Üçünü de 20 liraya aldım arkadaşlar. Evet, Mickey'den başlayalım. Böyle arkasında birinci seri Infinity'ler görüyorsunuz. Evet. Tek elle açmak biraz zor oluyor. Açayım. Tamam, açtım arkadaşlar. Evet. Mickey. Evet. Evet arkadaşlar. İki figürümüz. Bu şeffaf Mickey arkadaşlar. Çok güzel sihirbaz Mickey'imiz. Onu buraya koyalım. Evet, burada kartı. Bu kartı saklayın arkadaşlar. Çünkü Disney Infinity'nin oyunu var. Ve o kodu girerek oyunda canlanıyor karakteriniz. Evet, burada da galiba belgesi var. Evet. Çöplerini kenara koyalım. Evet, şimdi Malefic'ten başlayalım. Ay. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, Malefic'i açtık arkadaşlar. Evet. Malefic'i de ben çok seviyorum. Evet. Burada Malefic'ler simsiyah giyinmiş. Her zaman gibi. Şuradan çıkarmak çok zor oluyor arkadaşlar. Böyle. Çok güzel, çok sert. Böyle Malefic var bir de. Çok güzel. Onun da kataloğunu gösterelim. Bu da onun kataloğu. Böyle. Şimdi Groot karakterini açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki serilerinden aldım ben. İki serisi 20 lira. Açamıyorum arkadaşlar, bir saniye.
Bir şey vardı. Para, para vermiş, onları aldık. Dolaştık, dolaştık, geldik. Aynen.
Allah'a çok şükür. Gayet uygun yani.
Evet arkadaşlar, açtım. Ağaç adam bu.
Kesin.
Çok tatlı. Böyle filminde I am Groot, böyle çok tatlı bir karakter Marvel'ın
Hı hı.
karakterimiz.
Bu seviyesi mi?
Evet, kartını göstereyim arkadaşlar.
Ha, öyle mi?
Böyle de bir kartı var. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İnanılmaz ya.
Şöyle tekrardan bir göstereyim aldıklarımı.
E sen İzmir'e geri mi döneceksin?
Evet.
Ha.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız ve videolarımıza like atarsanız memnun oluruz.
Belli olur. Yarın pazar.
Ayrıca benim de kutu açılım videom vardı. Onu da izlerseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.